Ben bir Kürt devleti kurmak istiyorum ey Türkiye. Gel bakayım siyasi lider bana bu ihaleye teklif ver diyor. Belirli siyasi liderlerimiz de bu ihaleye teklif veriyor. Bir zamanlar Light İslam'a teklif verenler şimdi de Türkiye himayesinde Kürt Devleti projesine teklif veriyorlar. Bu hiçbir tartışılmaz tabii. Bizim bu konuda ya da benim ne fikir beyan etmemi açmama gerek yok. Zaten ortada. Dolayısıyla bu söylemleri o çerçevede değerlendiriyorum.
Milli İstihbarat Teşkilatı, yasa taslağının Kürt bölgesi yönetimi tarafından devlet içinde devlet mantığıyla kaleme alındığı saptamasını yaparken, bu taslağın yasalaşması halinde ortaya çıkacak sıkıntıları da 3. maddesinde şöyle sıralıyor. Geçmişten bu yana Irak yönetimleri tarafından Kerkük başta olmak üzere ihtilaflı topraklarda yapılan araştırmalarda petrol bulunduğu anlaşılan ancak üretime henüz başlanmamış sahaları doğrudan kontrollerini alacakları, Kerkük'teki tüm petrol altyapısıyla Kerkük Yumurtalık petrol boru hattının kontrolünü ele geçirebilecekleri, referandum yapılmadan önce Kerkük dahil olmak üzere tüm ihtilaflı topraklara ve gelecekteki sahalara ilişkin petrol anlaşmaları yapabilecekleri, Irak hükümetiyle mevcut petrol sahalarından elde edilen gelirin paylaşılmasındaki anlaşmazlıkları bahane ederek Kerkük dahil ihtilaflı topraklardaki tüm sahalara el koyabilecekleri, petrol operasyonlarında Irak hükümetini tamamen devre dışı bırakmak suretiyle müstakil bir devlet gibi hareket edebilecekleri değerlendirilmektedir. Taslak, Kürt bölgesel yönetiminin geleceğe dönük hedeflerinin anlaşılması bakımından önem taşımaktadır diyen Milli İstihbarat Teşkilatı, önlem alınmasını istiyor ve şunları söylüyor. Bu çerçevede belirsizlik sürecinde Kürt bölgesel yönetiminin üçüncü ülkelerle Bağdat'ı dışarıda bırakan doğrudan ilişki tesisine ve anlaşmalar yapmasına yol açabilecek gelişmelerin hassasiyetle izlenerek Türkiye bakımından alınabilecek tedbirlere ağırlık verilmesinde fayda görülmektedir.
Kerkük'ün durumu içler acısı ve hepimiz biliyoruz. Referanduma doğru hızlı ilerleniyor Kerkük'te. Referandum süreciyle gidiyoruz. Evet, hızlı gidiliyor ama bizim burada hükümetin maalesef hiçbir politikası yok. Türkmen politikası yok. Aslında hükümetin bir uluslararası dış politikası olduğundan da ben şüpheliyim. O ayrı bir konu ama Türkmenlerin çok ciddi sıkıntıları var ve can güvenliği riskleri var. Ciddi boyutta can güvenliği riskleri var. Eğer referandum sürecinde bu tempo bu şekilde devam ederse bir soykırım endişesi yaşıyorlar. Kerkük'te demografik yapı değişmiş, hızlı bu yapı değişmeye de devam ediyor.
Aynı şekilde maalesef ki Türkmen cephesi Türkmenlerin siyasal duruşunu temsil eden Türkmen cephesi maalesef ki kendi içerisinde onlar da yeteri kadar aktif politika üretemedikleri için, biraz daha pasif bir duruş sergiledikleri için, hükümetin bu konudaki koordinasyon eksikliğinden dolayı da şu anda biz Kerkük'ü kaybetmiş durumdayız. Ki hatırlarsanız 2 ay önce İlker Başbuğ bu konuda açık bir şekilde belirtti, altını çizerek belirtti. Kerkük birinci derecede öncelikli konumuzdur diye. Ama birinci derecelikli öncelikli konu İlker Başbuğ dışında siyasi makamlarca dile getirilmiyor. Ve Kerkük'te de şiddetli bir şekilde soykırıma doğru, etnik temizliğe doğru yol alınıyor. Olması gereken şey birinci etapta referandumun iptal edilmesi, Kerkük'ün Türkmen bölgesinin yaptırımlarla kendi özel bir otonom bölgesine dönüşmesi vesaire vesaire. Bunu artık zaten politik kısmını biliyoruz.
Tabii bu noktada baktığımız zaman bugün işte Kerkük'te 3 aşamalı bir plan uygulanıyor. Birincisi diyorlar ki normalleştireceğiz. Bu normalleştirme nedir kastettikleri? Saddam Hüseyin döneminde diyorlar ki Saddam Hüseyin burayı Araplaştırdı. Kürtleri buradan kovdu. Biz bu Saddam Hüseyin döneminde kovulan, sürgün edilen Kürtleri biz getirdik, yerleştirdik. Yerleştirme programını yapıyoruz. Böylece nüfus yapısı aslında bu normalleştirmeyle nüfus yapısının Kerkük'ün nüfus yapısında bir değişiklik başlatıldı. Ve bu değişiklik son raddeye geldi, bitirildi yani. Bu süreç şu anda bitmiş durumda. Halbuki orada bu normalleştirmeden kastedilen Türkmen kenti olması dolayısıyla, çünkü Kerkük ekseninde birçok Irak tarihinde katliamlar yaşanmıştı Türkmenlere yönelik. Bunlardan hiç kimse, ne uluslararası kuruluşlar ne Türk kamuoyu hiçbir şekilde söz konusu bile etmedi, gündeme bile getirmediler. Bu normalleştirme sürecinden sonra ikinci aşamada deniyor ki bir nüfus sayımı yapılacak Haziran 2007'de. Bu nüfus sayımı yapıldığı zaman bu sistemle 1991'den beri yapılan çalışmanın sonucu nüfus sayımının ne çıkacağı çok belli. Yani bugün işte kent komisyonunda bir Irak Türkmen cephesinin bir temsilcisini bile kabul edilmez noktaya getirilmişse bir Türkmen kentinde gelinebilecek, çıkacak nüfus yapısı da, demografik yapı da <clears throat> bütün boyutlarıyla ortada. Üçüncü aşamada baktığımız zaman Kerkük'te bir referandumun yapılması. Kerkük'te yapılacak referandumla da Kerkük'ün nereye, hangi bölgeye katılacağına karar vermesi. Şimdi bu katılmada da Kerkük'ün bu nüfus yapısı ve bu politikalarla baktığımız zaman bugün Kürt bölgesel yönetimin içerisine, yani Kuzey Irak'ta oluşturulan bu Devlete entegre edilme sürecinin olduğu ortaya çıkıyor. Tabii buna karşı Irak Türkmen Cephesi başta olmak üzere birçok muhalefet var. Tabii burada Kerkük'ün stratejik önemi var. Çünkü Irak'ta kurulan, Irak'ın kuzeyinde kurulan o bölgesel Kürt devletinin bağımsız bir Kürt devleti haline gelebilmesi için ekonomik altyapısının güçlü olması lazım. Yani ekonomik altyapısı olmadığı takdirde bir tarafta Türkiye, bir tarafta İran, bir tarafında Suriye, aşağıda da işte Sünni Müslümanların olduğu, Irak Arapların olduğu bir yerde bu devletin yaşama şansı yok. Ama bu devletin çok büyük rezervlere sahip petrol kaynakları olursa o zaman bu devlet bu bölgede bağımsız bir devlet haline dönüşür. Yani orada Kürt devletinin bağımsızlaşmasının, bağımsız bir devlet haline gelmesinin yolu da Kerkük'ten geçiyor.
Kuzey Irak seyahati deyince biraz da şeyden bahsetmek istiyorum. Erbil'de de bulunduk 2 gün. Orada gördüğümde yine bir ezberi bozmak istiyorum. Kuzey Irak konusunda, Kürt Federe Bölgesi konusunda. Şimdi bize şu şekilde bir kalıp sunuluyor. Deniliyor ki Kuzey Irak'ta işte Barzani bölgesinde ciddi bir zenginlik var, ciddi bir ekonomik gelişme var. Dolayısıyla da cazibe merkezi ve Güneydoğumuz için de cazibe merkezi konumunda emsal teşkil edebilir. Ben bu görüşe kesinlikle katılmıyorum. Şöyle katılmıyorum. Erbil'de gördüğüm ciddi zenginlikten faydalanan sadece Barzani ailesi. Barzani ailesinin işte yakınındaki bir grup, aşiretin yakınındaki bir grup o zenginlikten faydalanıyor. Sokakta insanlar aç. Aynı şekilde Erbil'de çok ciddi sayıda 400 bin civarında Türkmen yaşıyor. Komple Erbil'de, Kuzey Irak'ta yaşayan, bütün bölgede yaşayan vatandaş, Barzani ailesine yakın olmayan vatandaş aç. Sokaktan insanlar çöplerden yiyecek topluyorlar. Ciddi bir gelir dağılımında eşitsizlik var. Diğer anlamda Barzani'nin yolsuzluğunu biliyorlar ama Barzani'nin yolsuzluğuna karşı ses çıkarmıyorlar. Çünkü Barzani onlara diyor ki ben size bağımsızlık vaat ediyorum, devlet vaat ediyorum. Oradaki peşmergede bu devlet vaadiyle, devlet olma vaadiyle ilk defa tarihinde bağımsız olma vaadiyle oradaki yolsuzluğa göz yumuyor, açlığa göz yumuyor, fakirliğe göz yumuyor. Dolayısıyla da Kuzey Irak'ta bize gösterilen o kalıp model tamamen yanlış.
Yani aslında ısrarla pompalanıyor Kuzey Irak.
Evet, bizim aslında kamuoyuna bunu Güneydoğu'ya, Türk halkına bunu projeksiyon yapmamız, göstermemiz lazım. Barzani'nin şiddetli bir yolsuzluğu var. Kesinlikle peşmerge zenginleşmedi. Kesinlikle Kuzey Irak'ta ciddi bir fakirlik var. Zenginleşen Barzani ve ailesi.
Ciddi bir gelir dağılımında adaletsizlik var. Erbil'de tek bir otel var. Otelin içerisine bakıyorsunuz, Barzani ailesi mensubu ve 3-5 Amerikalı dışında vatandaş giremiyor. Nasıl girsin? Ciddi bir sefalet var. 5 metrede bir kontrol, polis kontrol noktaları var. Yani can güvenliği riski var.